Arkadaşlar size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Dila Kent kanalını kapatmış arkadaşlar, göstereyim size. Arkadaşlar herkes çok üzülmüş bu arada Dila Kent kanalını kapatmış diye. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben Dila Kent kanalına giremiyorum. Kanalını kapatmışlar arkadaşlar. Bizde de açılmıyor. Herkes de açılmıyor. Bakın.
Hayallerim ve hikayem ortak oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Herkes Dila Kent çok özlemiş arkadaşlar. Ben de çok özledim. Bir de çok güzel videolar çekiyordu arkadaşlar ya. Çok iyi YouTuber. Çok iyi YouTuber'dı. Arkadaşlar şimdi abone oldum.
Pazartesi.
Abone oldum arkadaşlar. Abone oldum şimdi.
Bugün ilginç bir kafeye geldik çünkü bu kafede sipariş.
Ve arkadaşlar abone oldum.
Bugün ilginç bir kafe.
Bakın şey de abone olmuş.
Hayallerim ve hikayem ortak oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bu kanal kullanılmıyor diyor arkadaşlar.
Hayallerim ve hikayem ortak oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Yorumlar duraklatılmış arkadaşlar. Arkadaşlar bir de herkes çok özlüyor. İnşallah geri dönür arkadaşlar. İnşallah. Arkadaşlar inşallah geri döner. İnşallah kanalını böyle bırakmaz arkadaşlar. Sıkılmıştır belki ya. Arkadaşlar belki sıkılmıştır. Hepimizi çok seviyor ama. Neyse arkadaşlar, sonraki videomuzda görüşürüz.